Burada Hatay'da, e, Vakıfsu'da, Samandağ'ında e, Aleviler, Sünniler, Hristiyanlar, Müslümanlar, Yahudiler, Türkler, Ermeniler, Araplar, Kürtler, Museviler e, bir arada yüzyıllardır komşuluk ilişkileri faydasında, arkadaşlık ilişkileri faydasında beraber yaşıyoruz. E, bunun e, ilacının da e, Müslümanlarla Hristiyanların bir arada yaşaması olduğunu inanıyorum. E, bu yüzden bu mutlaka Hatay'ı, mutlaka Türkiye'yi, mutlaka bu toprakları görmeleri gerektiğini, gelip tanımaları gerektiğine inanıyorum. E, bu hastalığın da ilacı budur. E, bu açıdan e, gelip bu ortamı görmeleri gerektiğini düşünüyorum. E, her sene bu dönemde dile geliyor. E, artık e, hani e, ezbere bildiğimiz bir süreç gibi e, oldu. Üzüntü duyuyoruz. E, dediğim gibi ülkelerin siyasetlerine karışamayız. Girebildiğimiz bir şey, bir mecra değil. Benim ufkumu çok aşan bir yer.